Evet arkadaşlar, Savaş Müzesi'ne geldik şu an. Şu an içine gireceğiz. Ben bir içeri ışınlanacağım. Ya da ışınlanmıyorum.
Hemencik içeriye ışınlanacak, çok uzatmaya gerek yok.
Işınlanıyorum. Evet arkadaşlar, içerisi böyle arkadaşlar. Bunu biraz okutacağım. Durdurup okursunuz isterseniz ama. Okumak isteyen, istemeyenlere zorunlu değil. Yani ben niye öyle bir şey yapıyorum?
Biz yine ışınlanacağız. Ali gel. Ali gel.
Şimdi giriş yeri var. Babalarımızın biz turla geldiğimiz için. İşte o yüzden etrafı göstereyim. O yüzden ışınlanmam lazım. Yoksa insanlar görünüyor. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ışınlandık. Tableti şu geçiş yerinden. Oha arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 1. sezon 4. bölümdeyim şu an. 8. ya da 7. bölümde sezon finali yapabilirim. Yani birazcık duraklatma olabilir. Ben yine etrafı göstereceğim. Her yeri gösteriyorum. Yazılar var. Yazıları okumak isteyenlere böyle gösteriyorum.
Evet, yazıları durdurup okumak istiyorum.
Eymen de yanımda. Çizgi Eymen kanalının sahibi. Okumak isteyen durdurup okutsun. Geçiyorum, hızlı geçmem lazım.
Evet, hemen geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, duraklatmam lazım. Bir yere ışınlanacağım. 3, 2, 1, görüş. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey var. Annelerimiz aşağı iniyor. Şunları hızlı hızlı göstereceğim. Aha, hep bize bakan kadın. Roma dönemi. Arkadaşlar ışınlanın, görüşürüz. Arkadaşlar iniyorum. Şöyle göstere göstere ineceğim. Bu arada ben tableti hiç oynatmıyorum. Merdivenlerden iniliyor. Allah düşüyorum. Evet, şimdi bura var. Bura var. Bence bu bölüm çok iyi olacak. Part 2'ye biraz sonra geçeceğim. Bu part 4'te bitirebilirim. Şu an yürüyorum terliklerimle.
Bu arada burası savaş müzesi. Biz doğu turuna geldik. Böyle Mardin'e gideceğiz. Evet arkadaşlar, eğer Uzak Şehir'in çekimleri başladıysa biz Mardin'e giderken Uzak Şehir'in çekildiği bölmeye gideceğiz. Orası çok güzel. Evet arkadaşlar, part 1'in sonuna geldik. Son olarak bunu göstereceğim. Kitabıymış Mustafa Kemal'in.
Okuyacaksın.
Bunlar ne oldu bilmiyorum. Evet, part 1'in sonuna geldik. Görüşürüz.